Gel buradan bak. Buralar da boyanacak. Ama on gün sonra taşınırsınız diyor ustalar. Bu evde her şey farklı olacak. Gel. Beğendin mi?
Çok güzel.
İkinizin odası da ayrı bu sefer. Senin odan en üst katta yine. Kuzey'in aşağıda.
Bütün lise döneminde yediğim hurmaların sonucu olarak üniversite yalan oldu. Annem müşterilerine puanı tuttu ama istediği bölümü kazanamadığı için kayıt yaptırmadı diye yalan atıyor. Kimse yemiyor tabii. Neyse ki Güney süper bir sonuç elde etti. Onun başarısıyla övünüyorum ben de. Ha bu arada o kadar da ezik değilim. Ben de iş hayatında başarıdan başarıya koşuyorum. Arkadaşım bugüne bugün çalıştığı kafeteryanın en hızlı garsonu. Ayın elemanı bile seçildi. Ispatı bakınız ekteki resim. Sana bir şey itiraf edeyim mi? Eksikliğini çok hissediyorum. Kavga edecek kimse yok. Sen olmayınca olay yok olay. Savaş baltaları pas tutmadan bir an önce çık diye dua ediyorum. Sen orada kaldıkça Tekinoğulları bana düğün de yapmayacak zaten belli oldu. Suratlar beş karış, herkes matem modunda. Bugünler de gelip geçecek ama yeter ki sen oralarda kuzeylik yapma. Usludur ki iyi halden falan yırt. Rahat durmazsan cezan uzarmış. Usludur. Oğullarımı amcasız bırakma. Bu motivasyondan sonra mektubuma son verirken bir itiraf daha. Seni çok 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 özlüyorum. Çok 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 öpüyorum. Ç C C C. Çirkin cılız cadı Cemre.
Ha.
Neredesin?
Geliyorum. Yoldayım.
Emin misin?
Geliyoruz dedik ya.
Yanında biri varsa evet ya da hayır de. Her şey yolunda mı?
Taksideyim. Dönüyorum.
Tamam. Evde bekleyeceğim seni.
Sen beni bekleme. İşine bak. Ben hemen eve dönmeyeceğim. Ehliyet işi için emniyete uğramam lazım. Sonra oradan şirkete uğrayacağım. Bir ton siparişler falan var. O yüzden dedim ya geç gelirim sen beni bekleme diye.
Bana bak, doğruyu söyle. Her şey yolunda mı?
Ya yolunda dedik be öf. Hallettik, merak edilecek bir şey yok. Bana bak, babama da söyle zırt pırt arayıp durmasın, adam hasta etmesin. Duydun mu beni?
Tamam söylerim. Hadi görüşürüz. Dikkat et yine de.
Tamam hadi eyvallah. Buradayım ben, görmüyor musun?
Kim söyledi size bu renk olsun diye?
Sami abi söyledi yenge. Eski evde ne renk kullandıysan ondan yapacaksın dedi.
Hayır efendim. Eski ev eskide kaldı artık. Burası başka. Bu evde benim istediğim renk olacak. Bu olacak. Bu renk.
Sami abi sonra kızmasın bana.
Bütün gün evde duvarlara bakacak olan benim. Bu ev benim istediğim gibi olacak. Benim evim olacak. Benim. Öyle değil mi ama? Bakayım mutfak ne alemde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.